Arkadaşlar bugün sizlerle sushi deneyeceğim. Başlıyoruz. Hiç. Ben chopstick kullanmayı bilmiyorum ki. Yandık. Aa, soya sosu. Ben bunu bir öğrensem de. Aa, ya. Wasabi bu. Bu soya. İlk önce deneyeceğim. İçinde somon var ama ya. Hiç denemedim. Tutamıyorum ki. Deniyorum. Değişik bir tadı var. Soya. Hiç, hiç güzele benzemiyor. Hiç denemedim ki, nereden bileyim. Acı. Soya sosu acı mı olurmuş? Hafiften belki. Ay. Evet, evet. Wasabi. Hayır ya. <laughs> Çok beter. Bu ne ya? Acı yarışmasına katılsam yemezdim bunu. Neyse, sizin için.
Sanki şey var ya, acayip acı. Ben beter oldum. O kadar da değil. Bir dakika. Evet arkadaşlar, tamam, şunu bir tane daha alacağım. Öyle de abartı acı değildi bu arada soya sosu. O kadar da değil. Alınmıyor tabii. İçinde çiğ balık olanı aldım da. Somon varmış içinde. Beğendim. Güzel denenir. Soya sosunu değil de wasabi asla denemeyin. Çok acı. Chopstick. Kapatamıyorum. Sıradaki bu. Ben bir kere denedim de o kadar da beğenmemiştim. Açabilirsem açacağım. Böyle açılıyor diyorlar da. Oh my god. Şöyle bir şey.
Ya ne büyüyorlar.
Çok tatlı. O kadar da yenmez. Bir tane daha yiyeceğim. Tadı güzel ama. Sushi'ye on üzerinden dokuz buçuk vereceğim. Buna da on üzerinden beş. Çok tatlı olduğu için. <clears throat> Bu bana göre değil.
Kapatacağım. Şöyle kapatılıyor diyorlar ama. Şöyle bir şey. Sonra bu tic tac toe. Tic tac toe, tic tac. Çok geldi ya. Üç tür. Açık pembe, koyu pembe ve normal beyaz. İlk beyaz deneyeceğim. Nane gibi var. Nane var sanki içinde. Koyu pembe çilekliymiş. Bu neyle acaba? Bu da frambuazlı. Üçü güzeldi. Yani şuna da on üzerinden sekiz veriyorum. Evet arkadaşlar, bu video da burada bitti. Görüşmek üzere.